Orta Doğu topraklarının altında kara bir deniz saklı. Petrol. yirminci yüzyıldan itibaren bölgenin kaderini belirleyen en güçlü unsur oldu. Zenginlik getirdi, şehirler inşa ettirdi, hanedanları ayakta tuttu. Ama aynı zamanda çelişkileri daha da görünür kıldı sanki. O az önce bahsettiğim antik savaşlar petrol için yapılmamıştı evet, ama tarih akmaya devam ettikçe yeni yeni bir şeyler bulundu birbirimizi öldürmemiz için. Körfez'in çöllerinde yükselen gökdelenlere bakın mesela. Dubai'nin pırıltılı kuleleri, Doha'nın modern silüeti, Riyad'ın devasa projeleri. Sanki geleceğin şehirleri bu topraklarda kurulmuş gibidir. Dubai emirlerinin fazla paradan delirdiğini düşünüyorum. Adamlar çöle kayak merkezi kurdular. Suni lüks adalar filan inşa ettiler. Dubai'de durum böyle ama aynı coğrafyanın başka köşelerine gittiğimizde mesela Yemen çevresini ele alalım. Savaşın harabeye çevirdiği sokaklar, elektriği bile olmayan kasabalar görürsünüz. Aynı bölge hem lüks spor arabaların hem de açlık sınırında yaşayan çocukların mekanıdır.